Beratcraft'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz gibi evimi tamamlayacağız. Ve ilk önce madene gidip kömür bulmamız lazım. Çünkü camları yerleştireceğiz. Ve daha çatıyı da yapmamız lazım. Evet. Neyse arkadaşlar, hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, biz şimdi ben ne yapacağım? Koyun bulmam gerekecek ama koyunu nasıl bulacağım? Yemek için inek bulmam gerekecek. İneği nasıl bulacağım? Oho, tonla soru var. Bir dakika, oradaki koyun mu? Ya sen niye büyümedin? Yahu sen niye büyümedin? Annen yok mu lan? Annen yok mu? Anneni keseyim. Annesi de yok bunun. Ne yapacağım? Aha, sanki orada bir şey gördüm. Aa yok ya, karmış be. Her yer kar. Ben ne yapacağım? Aa dur, şurada karlaşmayan bir yer var. Dur bekle, oraya gideyim. Burada maden de var. Hop. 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 Evet. Allah. Üstüme düşen karım ben. Neyse. Hiç yemek de yok. Ben yemeksiz ne yapacağım? Oho, tonla işimiz var daha. Çok işimiz var bizim. <laughs> Bir dakika. Köy. Değil, başka bir yer ama. Bu ev ne? Böyle bir ev var ama. Obsidyen mi? Hey. Hey hey hey. Çal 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 çal. Yani kazmam yok ama 2 dakikada yaparım. Bunu da alacağım. <laughs> Buradan bir gün gelip elmas kazma yapıp burada bunu alacağım ve Nether'a gireceğim.
Şu. Ne yapacağım ben? Benim acilen bir ağacı kırmam gerek. Hadi hadi hızlı olmam gerek de. Altta da bir yer var. Oraya da bakacağım tabii ki de. Belki oranın kapısı vardır ama arkasında. Çok iyi. Hiçbir ağacı kırmadan bir odun bulduk. Çok iyi. Çam kütüğü. Koş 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 koş. Burası herhalde eski bir yer. Yani başka bir açıklaması olamaz. Yaptım. Oh be. Gel lan buraya. Heh. Evet, şimdi alta da bakacağız. Pişt. Bir dakika. Ana, burası da aslında bir köy olmuş. Dur bekle. Ana, burası bir şey. O portal yeri ama sandığı yok. Çok saçma. Neyse ya, ben buraya sonra bakarım. Altınları falan alırım sonra. Neyse. Allah. Ne oldu öyle? Allah. Altımda magma bloğu vardı, evet. Daha doğrusu. Dur bekle yatayım da şimdi. İskelet, zombi, creeper falan gelir. Hiç uğraşamam onlarla şimdi. Hazır giderken yakacak için benim odun toplamam gerek. Çünkü şu an hiç kömürle uğraşamam. Direkt odunları toplayacağım. Zaten her bir odundan 4 tane kalaslarından veriyor. Oho. Hop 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 hop. Evet. Tamam. 11 tane oldu. Yani 44 tane kalaslarımız olacak. Daha doğrusu 47. Şu onları da sayarsak.
Kır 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 kır. Oh hayır. Acil evime gitmem gerek. Hadi bye. Allah, koş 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 koş. Heh. Ne yapacağım? Koş. Evimin eğer yerini unuttuysam yandım. Yeni bir ev yapmam gerekecek. Lan. Ha, çok hayır. Hayır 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 hayır, ölmemem gerek. Hayır. Evet arkadaşlar, sadece eşyalarımın bazılarını alarak oyuna başladım. Koydum. Aa dur bekle. Ben aslında iki tane yapacaktım. Aa dur bir dakika. Evet arkadaşlar. Başka eşyalarımı da hatırlayıp onları da aldım. Şimdi yap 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 yap. Şimdi şunu şuraya, bunu buraya. Heh. Cam olacak. Kapıyı da yaptım. Cam kapı. Dur bir dakika. Dur bir dakika, bir dakika. Bunu da yakacak olarak kullanırım. <laughs> Ay. Oh, you. Neyse ben tekrar uyuyayım da zombiler gelmesin. Şöyle belirleyeyim. Lan. Arkadaşlar yanlışlıkla bir yere girdim ama. Heh, uyuyayım. Uyudum. Geri koyayım. İki tane daha aldım. Burası tamamlandı. Okey burası. Neyse. Şimdi nerede lan? Ne yapacaktım ben? <laughs> Şimdi dedim ama şuradan çatıyı yerleştirmek için çıkayım.
Çatıya çatıyı yerleştireyim. <laughs> Evet. Hop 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 hoppa. Yerleştireyim. İnşallah yeter ya. Koy koy koy. Heh. Daha çok işim var, çok. Sanırım yetecek. Umarım yani. Umarım yeter. Heh. Heh. Ah. Koydum. Az kaldı evimin bitmesine. Ama şu envanterimdeki eşyalarımın gitmesi bayağı kötü oldu. Neyse, en azından açlığım doldu. İyi tarafından bakalım yani. Hadi. Aa, ben sandık yapmayı unuttum. Sandık için yer açmıştım. 1, 2. 2 tane. Ay yanlış koydum. Heh. Ben biraz gezineyim ya yemek için. Dur bir dakika. Gel lan buraya ayı. Pişt, ayı. Al lan sana. Allah. Ne yapacaksın lan? Kayıyorsun alt tarafı. Git lan. Hoş. Hoş lan ayı. Lan git. Al sana. Ya yes, balık düştü. Dur hele. Bence ilk önce bunu kızartmak. Pişmiş morino. Morina yani.
Evet. Bu camları da yerleştireyim bari. Heh. Bir tane alayım da. Oh be. Arkadaşlar iyi ki böyle çatı yapmışım da ilk önce. Kar gelmiyor. Ama üşütüyor. Hoppa hoppa. Hoppa. Of. Ne yapacağım? Oh, yatağımda yatayım da üşümeyeyim. Örtü de var hemen yatağımda kırmızı. Gel bakalım. Gel lan sizin yüzünüzden. Gel gel, hiç öyle olta tutma. Vallahi o oltayı senin. Tövbe estağfurullah. Ay olta diyorum he. Ok. Ah. Dur bekle bir dakika. Bir dakika. Lan. Bu ne? Ya yavaşlığım var of. Çok kötü. Dur. Bir dakika. Köpek. Köpek. Ama köpek vardı ya. Ya köpek yok mu? Sen de bir git ya. Daha bu karlar yüzünden öldüm zaten. Ne? Ya yok mu? Ama görmüştüm ben köpek. Of. Neyse. Bir dakika. Ulan sen kimsin lan? He muhtar. Muhtar kıyafetli Allah Allah. Muhtar gibi giyinmiş. Muhtar. Hayır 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 hayır. No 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 no.
Ya Allah bismillah. Allah ne verdiyse. Gel lan Allah. Gel lan buraya. Al sana. Hayır. Lan lan oğlum dur ya. Dur daha yeni. Ya Allah bismillah bir dakika. Piş, piş. Bak öyle bakarsın. Gel buraya. Ne oldu he? Ne oldu? Vururken iyiydi değil mi? Ya yok mu? Köpek görmüştüm ama ben. Ne? Dur. Şak. Gel lan buraya. Gel buraya. Ya. Lan yemek çıkmadı mı? Püh. Aa, çıkmış. Arkadaşlar 16 dakika oldu ve ben evimi bitiremedim. Muhteşem. Neyse uzun video olmasının bir anlamı var. Hop. Hayır. Hayır ya. Dakikam bitecek. O boz ayı mı? He, evet o. Kuzenini öldürdüğümü bilmesin de. Hadi hadi. Oho hadi ama ya. Daha 8 tane ihtiyacım var. 6 oldu. 4 oldu. 3 oldu.
2 oldu. Ve son. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.